Merhaba arkadaşlarım, Aşk Hikayesi kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için topladım. Umarım hepsini beğenirsiniz. Sizler de dizi ile ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz değerli arkadaşlarım. Kanalımdaki videolarımı izlediğiniz için, YouTube kanalımıza destek verdiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Güle güle değerli izleyicilerim, hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle. İyi ki varsınız arkadaşlar.